Arkadaşlar abur cubur deniyoruz.
Abur cubur deniyoruz.
Bizimkisi, ben şu an bunu deniyorum.
Ben Cipsimi deniyorum.
Rondo. Arkadaşlar bu okulda 5 lira ama bakkalda 3,5 lira. Ben rondoma tadıyorum, çok güzel tadı.
Tamam.
Ertuğrul'un ağzına da verdik. Ben de alayım bir tane. Arkadaşlar siz de yiyin. Alın. Tamam yediler. <laughs> Arada Ruffles'ın ketçaplısı gibi. Değil mi?
Güzel.
Olips de aldık.
Olips.
Benim Olips'im içeride kaldı.
Abi dur be. Videoyu durduracağım git. Videoyu durduracağım git al.
Arkadaşlar gittim geldim. Benimki de burada.
Olips.
Naneli şeker.
Güzel tadı. Şimdi
Rondonu mu açacağım?
Şimdi rondoyu deniyoruz.
Ben denedim arkadaşlar, çok güzel tadı değil mi Ertuğrul?
Şimdi rondoyu.
Arkadaşlar Ertuğrul'un yolda mısırı düşmüştü. Ben görmeseydim gidiyordu mısırı.
Gidiyor mısırı. Şimdi rondonun tadına bakacağız.
Çilekli. Biz çilekli aldık. Şöylesi vanilyası da vardı. Ama en iyisi çilekli bence. Sence?
Çilekli.
Artık yarısından çoğunu sen oturuyorsun ya. Gel sen de. Tamam.
Güzel.
Güzel. Ama arkadaşlar 6,5 lira. İçinden 8-9 tane falan çıkıyor.
Arkadaşlar cips 10 üzerinden 8 veriyorum. Buna 10 üzerinden 7 veriyorum.
Rondoya mı?
Evet.
Ben mısıra 7 veriyorum. Rondoya onda 9.9 veriyorum.
Bakar mısın? Şimdi ben Olips'imi deneyeceğim.
Olips güzelse bana söyle. Naneli aldık.
Naneli bak. Göstereyim. Bak. Nane olmadı inanmıyorum.
Ters yazıyor ya.
Olips. Açıyoruz. Ama hala bisküvisini yiyor. Ta Olips.
Arkadaşlar yavaş yavaş yiyorum bitmesin diye.
Olips. Olips'imiz Acı.
Olips acı bayağı.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
Yo ben. Tek attım.
Bir tane Olips. Aşağı bunlar yüzünden su içince ölüyorsunuz neredeyse.
Hem de soğuk.
Soğuk su içiyor ölüyorsunuz neredeyse. O kadar bir şey yani. Acılık geliyor sonra su içince bakıyorum.
Acı mı?
Yüzüme bir şey geliyor bak. Yüzüme bir şey geliyor bak.
Koklayayım be.
Acı değil lan bu. Hadi.
Hatta nane kokmuyor ki hiç.
Acı değil bu.
Sen de rondonu aç istiyorsan. Açacağım demiştin. Ha, açıkmış zaten.
Abi sen mi dene? Acı değil ki bu.
Tamam, sonra denerim.
Arkadaşlar, acı değil bu.
Oh, osurduk.
<laughs> Acı değil bu. Arkadaşlar lion skan var mı?
Ya artık Dalin'i niye aldın? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Böyle like atmayı unutmayın.